Yaylaya çıktım, Gökseki yaylasına. Yani affedersin, o sevdalık işine gittim. Kızı da gördük. Ben geldim dedim, kaçacı koya. Çamlı'nda bir arkadaş var, Allah gani gani rahmet etsin. Tuttu beni, oraya Osman dedi, kucakladı beni, aldı gitti biraz öteye doğru milletin yanından. Sen neye geldin dedi bana.
Kız kaçırmaya.
Yani ben dedim durup yani salı gitmedim sitin illaki söyledim sonunda. Sen ona mı geldin dedi, ona geldim dedi. Eli elimde. Sen dedi onların ne insan olduğunu biliyor musunuz mu dedi. Bana bir sağ bir sol. İki tane bekitlenme. Benim bu yüzlerim ha bu bardaktaki şey gibi oldu.
Çay gibi oldu.
Oradan sakın ha sakın onun olduğu yere varmaydı. Ben oradan eve geldim Gökseki'ye. Anam rahmetli anam babam beni tuttu, oğlum yüzün ne oldu dedi. O zaman dekmek oranı vardı. Ana yedim, dekmek oynarkaydım, uşaklarına ayağım topuktan kaydı da yedim.
Yüzüme yedin.
Düştüm de hep yüzümü topuk sürdüydüm. Beni Muzaffer dövdü diyemedim. Sabah gece, sabah yakın oldu, ben kalkmam ana. Ben ha gidiyorum dedim, doğru Cenike. Kızdan geçtin idi. Benim o yediğim zopa. O, o ayıda, ayıdan...
Ee, kız kaçırma dayağı yedin yani.
<laughs> Ya.
Osman dayı.
Kaçtık geldik gittik.
Hadi seni Allah'a emanet ediyorum.
Rabbim hepimiz, hepimiz.
Ömrün uzun olsun.
Çok sağ ol varım.
Bu hapan kahvesini beklemeye devam et.